Her şeyin esintisine bakacağız. Taşların nereden taş nasıl yemiş, nasıl darbe yemiş, oradan buradan nasıl darbe yemiş, rüzgarın etkisi, ağaçların esintisi, şu taşın yağmuru yedi, yağmur yediği zaman taş erir zamanla. Ona bakacaksın. Onları bulmadan bu iş olmaz. Sen öyle rastgele suya baktın, aletle baksın, öyle bakarsan bak. Onda bir ilmi var. İlminle beraber, beraber bakacaksın. İlminle beraber yorum, yorumlayacaksın her şeyi.
İyi hadi bakalım gidelim.
Tamam mı? Burası. Sen burayı gazla, işine bak.
Şimdi, şimdi biz şey bakalım. Sondajcı bakalım bir de.
Sondajı buluruz ya.
He?
Sondajı buluruz.
Bak son sözü Oktay söyledi ha.
Bir de şey ne onun adı e, zaten
Tamam, tamam şeyler nasıl?
Mümtaz abi bir de şimdi yağmur da olmadı ya. Bayağıdır yağmur da olmadı. Tam net bilgiler şu anki.
Yağmur da olsa beni ilgilendirmez.
Ha.
Bak bak yanlış anlama.
Yağmurda sıkıntı yok.
Yağmur beni ilgilendirmez.
Su birikmiş olur hani yanlış olmaz mı?
Ben ilgilendirmez.
Ha, suların en az olduğu zaman demek istiyor.
Bak ben bir hiç hiç beni ilgilendirmez bunlar. Bak ben yok yok değil değil.
Bence daha sağlıklı değil mi?
Bence öyle.
Değil değil. Ben ilgilendirmez o. Ne söyledim mesela? Ben kuyu suyunu bulurum. Ee, deniz suyunu ayrı bulurum. Kolayı ayrı bulurum. Ada çayını ayrı bulurum. Ha şeye bakmadık. Ee, şimdi bir de bunun boşluğuna bakacağım.
He?
Boşluğuna bakacağım.
Bırak boşluğu, bırak gerek yok.
Şşt, bak boşluk, boşluk olmadan olur mu?
Bakalım.
İyi hadi bak. Ben boşluğuna baktım zaten.
Hadi gel.
Bunun boşluğuna da şimdi boşluğuna bakacağım.
Mümtaz abi şimdi boşluğuna bakıyorsun.
Var. İşte boşluk da var. Boşluk da var.
Boşluk ne oluyor abi?
Boşluk var ya, bu boşluk ne kadar biliyor ben sana.
Su boşluğu var yani. Su boşluğu.
Ben sana söyleyeyim.
Var yani. Var.
Bir mağara gibi boşluk var büyük.
Evet.
Mağara gibi.
Suyun yani bak şöyle izah et. Bak şöyle bak. Buradan gelen damarla burada gelen damarın keşitti, keşiş noktası burası.
Ya ben sana şöyle anlatayım ya.
Ha.
Biz anlamayız.
Yok anlattım ben. Anla, anlamadınız mı?
Ya anla, anlat bakalım bak. Sen şu taşı aldın arkadaş. Bu taş yıllardır burada ama. Burada. Ya bu, bu taşın bak şurasını görüyor musun? O şeylerin. İyi bakın ya. Bak şöyle iyi bak. Bu taş ne tarafa dur?
Abi
Bu tarafa durmuş mu? Bu tarafta en çok nereden yağmur yemiş belli oluyor zaten ya.
yok yok.
Güneş nereden yemiş belli oluyor.
Anne gibi bak.
Nereden fırtına nereden rüzgar yemiş belli oluyor.
Oktay Efendi anne anne ölçü değil bu altmış metrede suyun derini.
Bu taşlar ya bu tamam, bu da ilkel ölçüde, bu da bir ilim arkadaş.
O ölçü değil o. O ölçü olmaz.
Bu şu anda altmış metre öyle mi?
elli beş altmış metreden ilk suya varacaksın. Bu ta damar damar.
yetmiş en az.
Belki seksene varacaksın, daha büyük su alacaksın. Kaç damar var bir sorsana bir.
He?
Kaç damar var?
Baktığımız zaman ana damar bu.
O, o değil, o değil.
Hı.
Gel gel. Sen dedim anlamadın. Gel bir şey diyeceğim sana gel. Bak şimdi şurada dur.
Biz sonra baktık ya.
Evet.
Şimdi ben alt suyunu bilemiyorum. En üstteki altmış metrede damar var ya.
Evet.
O damar altta damarlar var.
Ya biliyorsun alttaki damarlar sen.
Ha, o kaç tane damar var? Mesela yüz yirmi metre kazacak. Kaç tane damar var? O önemli.
Ana ana damar zaten yetmiş metrede.
Ha işte onu, onu diyorum yani mesela.
Ha, ana damar yetmiş metrede.
Ha onu diyorum. altmış metreden sonra bir damar daha olacak.
Neyse yetmiş seksen kazarız.
Ha. Yok zaten sen en az yüze kazacaksın. Hele yüz yirmi kazarsan daha iyi olur.
Ya su belli eder zaten havalıda.
Ha, belli eder tabii.
Havalıda.
Evet.
Fazla da kurcaladın mı? Kaçtın bu sefer bak yani parayla da ciğerini orada. Adam suyu buluyor, az daha giderim derken hazır suyu da kaçır.
Ama onu o sondajı ona e, kil toprak var. Kil toprak döküyor. Etrafına şey yapıyor. Aşağı iniyor. Şey yapıyor. Yani o su kaçırma olayları burada olur. Bak ona ben garanti vermem ne biliyorsun? Burası daha kesim zaten. Su kaçırma olma, ol, olmayı, o, Kınık Ovası'na gideceksin.
Taş kaya.
Patangıç Ovası'na gideceksin. Orada su kaçırmaz. Çalışa git, orada su kaçırmaz. Ama buralarda daha kısımda e, fay boşluğu vardır. Su kaçar. Buna kimse garanti veremez.
İşte o suyu buldun mu duracak.
Ha.
Yeterli suyu.
Neyse hayırlısı olsun. Suyum var. Şimdi işe gelelim. Daha önce bakıp şu anda adam nerede buldu suyu?
Orada gaz, gazın olduğu yerde. Orayı size gösterdim.
Ben de buldum orayı.
He.
O zaman muhasebeni yap, yorumunu yap. Orada biraz daha. Oraya baktım adam.
Hayır. E, gezdi dolaştı da bilmiyorum.
Bakmadım.
O zaman
Ama işte ben en son nerede olduğum noktayı buluruz yani. Ondan sonra bundan fazla hani bundan fazla orada su var.
tamam.
Aynı noktayı buldum. Oraya bak, klima oda gibi. <laughs>
Evet.
Ha?
Klima oda gibi maşallah.
Yazın da böyle abi.
Şimdi sen burayı yapacaksın. Buna bir ceviz döşeyeceksin. Bak Allah ne güzel döşemiş.
Çok güzel ceviz verdi bu sene ya.
Ha.
Çok güzel ceviz oldu onlardan.
Ondan sonra bir iki tane de vişne diksen.
Anlıyor musun?
Biraz.